Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan var melam Şarkılara sende var Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan Çalılan. Ben susmam devam Herkes kan revan Görse beni helal derdi Nelson Mandela Dursun şeker gibi şokola de marmelat Yum. Lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava ba kapalı ama akalım Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyonuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşulur rapileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero. Belineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geliverin Canım. Çıkın bana geliverin verin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Oh, Sıcak oldu dedi gibi nelin. So Spotu da açar emin Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Minimal. Seviyorum hem silim mini Türkçe rapte yeni nesil biri var. <laughs> dedi büyük olsun seviyorum minimal dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar Bil. çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat ah. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak. bak Dedim bak can paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı ama akalım Go. Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmasın adamım Go. Akılda kalır isim yes. havalı Ateş. Bu gecede hızlı Takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım It's...